Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu size teşekkür etmek olacak. Çünkü kanalım dört yüz bin aboneye ulaştı. Aslında hep birlikte ulaştık diyebilirim. Benim kanalımı takip edip bana destek olan herkese gerçekten sayısız kere teşekkür etmek istiyorum. Size kısaca hatta bu YouTube kanalı ile ilgili de bir fikir vermek istiyorum. Belki size bu kanalın gidişatı küçük bir yol gösterir. Ben bu kanalı açmaya başladığımda o zaman üniversitede master'ın birinci yılındaydım. Yani yüksek lisansa başlamıştım. Herkes dedi ki YouTube çok karışık bir mecra, gerçekten yanlış bilgi verdiğinde çok sıkıntı yaşarsın. O zamanlar biraz aslında bu duruma içerlemiştim. Yanlış bilgi verme tabii ki de şansım var. Biliyorsunuz ben size sağlıkla, özellikle de fizyoterapi ile ilgili detaylı bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Sağlık dediğimiz şey de bilimsel çalışmalar doğrultusunda sürekli kendini güncelliyor ve yeniliyor. Bu durum biraz beni böyle karamsarlığa sürüklemişti. Ama şu an o uyarıları yapan herkese de teşekkür ediyorum. Çünkü bu dört yüz bin kişiye ulaşırken bu bilimsel yoldan hiç vazgeçmemem, gerçekten sürekli araştırmam, fazla vakit harcamam, sizin için ekstra yorulmam bana karşılığını çok fazlasıyla verdi. Aslında videonun içerik kalitesi giderek artsa da sizinle birlikte samimi paylaştığımız ortam ve bilgiler hiç değişmedi. Dolayısıyla bu konuda beni desteklediğiniz için ve biliyorum çoğunuz alakası olmadığı halde sırf beni desteklemek için bazı videoları izliyor ve yorum yapıyor. O kadar tatlısınız, o kadar teşekkür etmek isterim ki. Ben şu an doktoranın son senesine geldim. Siz benimle yüksek lisansımın başından doktoranın sonuna kadar ve belki de ileride bir milyon için bu şekilde bir kutlama mesajı yayınlayacağım. Çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten aşırı mutluyum ve beni desteklediğiniz için de sayısız kere teşekkür ediyorum. Şimdi bu dört yüz bini bir şekilde kutlayalım istiyorum. Şöyle, sizden istediğim bu videonun altına probleminiz neyse çok da özel olmaksızın eğer egzersiz bulamıyorsanız ya da problemli olan bölgelerle ilgili ağrıları geçirmek için yollar arıyorsanız lütfen bana aşağıda paylaşın. Size söz veriyorum, aşağıdaki yorumların hepsini tek tek okuyacağım ve zaman içerisinde o konularla ilgili eğer çok özel şeyler değilse videolarını paylaşıyor olacağım. Bu videoları hazırlayarak size teşekkür etmek istiyorum. Bundan önceki videolarımla alakalı da eğer kafanızda herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz olursa da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan bana ulaştırabilir ya da yine söylediğim gibi aşağıdan direkt yorumlar kısmından bana bırakabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederek sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.